Merhaba minik dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Masalımın adı Zıpır Zeno ve Zaman Yumurtası. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün rengarenk olduğu bir köyde Zıpır Zeno adında bir çocuk yaşarmış. Zeno diğer çocuklardan biraz farklıymış. Merakı öyle büyükmüş ki sadece karıncaların yürüyüşünü değil, yıldızların neden yanıp söndüğünü de merak edermiş. En sevdiği şey ise eski, işe yaramaz görünen eşyalarla icatlar yapmaktı. Evlerinin arkasındaki küçük kulübede hurda parçalarla oynar, tuhaf şeyler üretirmiş. Bir gün kulübede eski bir saat, yumurta kabuğu, birkaç mıknatıs ve bir portakal kabuğuyla uğraşırken çat diye bir ses çıkmış. Önünde parlak, parlayan bir şey belirmiş. Kocaman bir yumurtaya benziyormuş ama cam gibi şeffaf, içinde ise renkli ışıklar dönüyormuş. Zeno buna zaman yumurtası adını vermiş. Nasıl olduğunu anlamasa da yumurtaya dokunduğunda kulübenin içindeki her şey bir anlığına donmuş. Sinekler havada asılı kalmış, saatin tiktakları durmuş, hatta kendi nefesi bile duraksamış gibi hissetmiş. Bu sihir mi yoksa bilim mi?" demiş kendi kendine. Merakı iyice kabaran Zeno, ertesi gün yumurtayı çantasına koyup okula götürmüş. En iyi arkadaşı Mino'ya gösterdiğinde Mino'nun gözleri fal taşı gibi açılmış. "Zeno, bu sadece zamanla oynamıyor. Belki de zamanı taşıyor." İkili yumurtayı okulun eski kazan dairesinde incelemeye karar vermiş. Ama Zeno'nun yaptığı bu icat sadece zamanı değil, başlarını da belaya sokacaktı. Zeno ve Mino okulun bodrumundaki eski kazan dairesine gizlice girdiler. Paslı borular arasında eski, tozlu bir masa buldular. Zeno çantasından zaman yumurtasını çıkardı ve masanın üzerine koydu. Işıklar titredi, yumurta hafifçe parladı. Mino korkuyla geri çekildi. "Bu normal değil Zeno," dedi. Ama Zeno heyecanla, "Belki geçmişe gidiyoruz ya da geleceğe, haydi deneyelim," dedi. Yumurtadan aniden çat diye bir ses geldi ve içinden spiral bir ışık fışkırdı. Gözlerini ovuşturduklarında her şey değişmişti. Kazan dairesi yerindeydi ama tertemiz ve yeni görünüyordu. Duvarda büyük harflerle yazıyordu: Yıl 1965, okulun ilk günü. Zeno ve Mino geçmişe gitmişti. "Vay canına, gerçekten zaman makinesi gibi çalışıyor," dedi Zeno.
"Evet ama şimdi nasıl döneceğiz?" diye fısıldadı Mino endişeyle. Tam o sırada kapı gıcırdayarak açıldı. İçeri eski tarz giysiler giymiş üç çocuk girdi. Saçları parlak, üzerlerinde okul amblemleri vardı. Belli ki okulun ilk öğrencilerindendiler. "Hey, siz de yenisiniz değil mi?" dediler. Zeno hemen toparladı. "Evet, biz sınıf değiştirdik." Onlar da çocukları takip edip okulun ilk gününü gezdiler. Koridorlarda eski tip ders zilinin sesi yankılanıyordu. Her şey çok ilginçti ama Zeno'nun aklında tek soru vardı. Yumurtayla başka hangi yıllara gidebiliriz? Ama bilmedikleri bir şey vardı. Yumurtayla oynadıkça zaman çizgisi bozuluyor, küçük hatalar büyük sorunlara dönüşüyordu. Zeno ve Mino 1965 yılındaki okulda dolaşırken dönüş yolunu düşündüler. Zaman yumurtası Mino'nun çantasında garipleşiyordu. İçindeki ışıklar titriyor, ara sıra uğultu duyuluyordu. "Zeno," dedi Mino, "bence yumurta bozuluyor, fazla kullanmamalıyız." Ama Zeno dinlemedi. "Geçmiş tamam da ya geleceğe gidersek? Robotlar, uzayda arabalar, harika olur." Mino tedirgindi ama Zeno'nun heyecanı bulaşıcıydı. Boş bir sınıfta yumurtayı çıkardılar. "Hazır mısın?" dedi Zeno. "Hazırım ama içim rahat değil," dedi Mino. Zeno yumurtaya dokundu. "Götür bizi geleceğe." Bir ışık patlaması, sonra sessizlik. Gözlerini açtıklarında okul aynı ama farklıydı. Duvarlar cam, sıralar hareketli, tahtalar hologramdı. Dışarıda uçan araçların sesi geliyordu. Kapının üstünde dijital yazı yanıyordu. Yıl 2125, Türkiye'nin ilk uzay okulu. Zeno sevindi. "Mino, gelecekteyiz, uzay okulu." Ama okul boştu. Ne öğrenci vardı, ne öğretmen. Sadece ekranlar bilgi aktarıyor, duvarlar kendi kendine konuşuyordu. Her şey ürkütücü ve sessizdi. Sonra bir ekran parladı, yapay zeka sesi duyuldu. Zaman çizgisi tespit edildi. İzinsiz yolculuk saptandı. Sistem kapanıyor, düzen bozuldu. Işıklar söndü, yumurta çılgınca titredi. Mino panikle, "Zeno, ne yaptık?" Yumurtadan ışık fışkırdı. Zeno ve Mino kendi zamanlarına dönebilecek miydi? Yoksa sonsuz zaman labirentinde kaybolacaklar mıydı? Zeno ile Mino ışık fırtınasının içinde savrulurken kendilerini eski kazan dairesinde buldular. Zaman yumurtası ellerinde çatlamıştı, içinden sıcak, parıldayan küçük bir anahtar düştü. Zeno, "Bu anahtar bir şeyin kilidini açıyor olmalı," dedi. Mino merakla anahtarı inceledi. Belki de zamanın kilidini?
İkisi birlikte okulun bahçesine koştular. Orada zamanın kilidi olduğunu düşündükleri eski bir kapı vardı. Kapı okulun kuruluşundan beri hiç açılmamış gibiydi. Zeno anahtarı kapının kilidine sokup çevirdi. Kapı yavaşça aralandı. İçerisi bir zaman tüneliydi. Parlak ışıklar, akan anılar, kahkahalar ve öğrenme anları görünüyordu. Zeno ve Mino tünelden geçerken her adımda zamanın farklı anlarına dokundular. Okulun ilk günlerine, gelecekteki uzay yolculuklarına, hatta günlük küçük mutluluklara, zaman onlar için bir oyun alanı olmuştu. Sonunda kendi zamanlarına döndüler. Zeno yumurtadan kalan anahtarı cebine koydu ve derin bir nefes aldı. Biliyorum artık, zaman yumurtası sadece bir oyuncak değil, zamanı anlamak, onunla doğru oynamak demek. Mino gülümsedi ve her anın kıymetini bilmek. İkili yeni maceralara hazır şekilde birbirlerine baktılar. Zaman artık onların en iyi arkadaşıydı ve masal burada bitiyor. Sevgili küçük dostlar, zaman sizin ellerinizde. Onu iyi kullanın ve her anın tadını çıkarın. Eğer bu macerayı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.